Sevgili Hüseyin amcamızı öne alacağız. Ve Metin abiyle birlikte burada bir söyleyiş yapacaklar. İşte ABF nasıl kuruldu? İlk zamanlar bu kurumlar nasıl bu hale geldi? İşte 1988, 1989 yılında nasıl insanlar yan yana gelebildi ve bu gibi kurumları bizlere yaratabildiler. Biliyorsunuz, yanılmıyorsam 3 sene önce miydi? 3 sene önceydi herhalde. Biz de 30 yılımızı burada kutladık. Çünkü Dortmund'da bildiğiniz gibi kurucu cemevlerinden bir tanesiydi. Bu bağlamda da tabii ki bizim de büyük bir payımız var. Şahsi olarak değil ama kurum adına büyük bir payımız var. Bu anlamda tüm emeğe geçen canlara buradan teşekkür etmek istiyorum. Çünkü o dönemde eğer bu temeller atılmamış olsaydı elbette bizler de bugün burada olmayacaktık. Bu bağlamda da hepinizin emeği önünde saygıyla eğiliyorum. Teşekkürler.
Almanya Alevi örgütlenmesini yaratan dediğimiz bu kitapta bir arşiv, bir tarih. Yani ta kuruluş yıllarından Alevi Cemaatler Federasyonu'ndan başlayarak günümüze kadar kimin yöneticilik yaptığı, hangi dönemlerde yöneticilik yapıldı, nasıl kuruldu, örgütlenmelerin nasıl gerçekleştirildi, Hürriyet Gazetesi'nin nasıl, hangi amaçlarla saldırılara başladığı, bu saldırılar karşısında örgütün tutumunun ne olduğu gibi bizim hem sevindiğimiz, hem üzüldüğümüz, hem bizi yaralayan, hem sevinçlere boğan tüm olayları elimizden geldiği kadar yaratmaya çalıştık, anlatmaya çalıştık. Benim şimdilik ilk etapta söyleyeceklerim bunlar. Biraz da büyüklerimize mikrofonu vereyim. Yine yani sorunuz olursa cevaplamaya çalışırım.
Ben Hüseyin Özkuzucu. Gerçekten bugüne kadar çok şeyler yaşadık.
Biraz sesini yükselt abi.
İyisiyle, kötüsüyle, tatlısıyla, acısıyla. Ama bugünlere geldik. Çünkü başta cenazelerimiz dışarılarda kalıyordu. Bu cenaze üzerine bir tane anımı anlatayım. Bazı arkadaşlarımız onlar vardı, bazıları yoktu.
Nazar değdi.
Olsun, olsun, bir şey olmaz.
Dursu'yla bir bacımız diye birisi trafik kazasında vefat etmişti. Onu getirdik. İçeride duracak yer yok. Dışarıda yağmurun altında, şemsiyelerin altında gülbenkler verildi. Mikrofon yok, konuşacak herhangi bir şey yok. Bunu yaşayan arkadaşlarımız var şu anda içimizde. Bu acısı. İkinci bir acı da aramızdan şu güne kadar 44 tane canımız Hakk'a yürümüştür. Bu arkadaşlarımızın tek tek isimlerini yazdım. Geçen gün Aziz Başkan'a da söyledim. Ve bunları rahmetle, şükranla anıyoruz. Çünkü onların da çok katkıları oldu. Maddi veya manevi katkıları oldu.
Burada hemen hemen herkes elini taşın altına soktu. Ama başlangıçta yapılan şeylerde çok gerçekten eziyetler çektik. Arkadaşlarla biraz önce Metin'in söylediği gibi sokaklardan, atıklardan oturacak minderler topluyorduk. Bir şeyler getiriyorduk oraya sermek için. Bir de başka bir anımı daha anlatayım. Hüseyin Gerçek'le bir yerden halı aldık. Halıya verecek paramız kalmadı. Sırtımızda yüklendik. Oradan yükle halıyı Mohrenstrasse'deki oturduğumuz binamıza kadar getirdik ve orada derneğin içerisine sardık. Bunlar acı ama gerçek olan şeyler. Ve kapılardan kovulduk para toplamaya gittiğimizde. İçeride Sünni arkadaşlar var, daha sonra gelin dediler. Siz biraz önce Metin'in söylediği gibi siz Aleviliği bölüyorsunuz dediler. Ve bunları biz çok yaşadık. Hemen hemen hepimiz yaşadık. Ve toplamaya gittiğimizde Sayın Celal Köse'yle Paderborn'a gittik. Paderborn'dan gelirken yağmur yağıyor, gözleri görmüyor. Bu şekilde önüne eğilerek, eğilerek bakıyor. Yani gerçekten insanlar, dediğim gibi acıyı da yaşadık, tatlıyı da yaşadık. Bir de federasyon kuruluşundan bir anı anlatmak istiyorum. Bu toplantıda Mehmet İşaret, ben, Hüseyin Gerçek, Niyazi Bozdağ, Doğan Kamışlı, Şinasi Koç, bu Çorumlu arkadaşımız, ismini şu anda hatırlayamadım. O geldiler, Alevilik üzerinde konuşulurken herkes bir tarafa çekti. Hatta Allah rahmet eylesin, 2 sene önce İsmail Elçioğlu'nu Ankara'da görmüştüm. Fakat bugün duyduğuma göre hayattan göçmüş. O kalktı, Şinasi Koç'u dövmeye çalıştı. Ve biz bunları yaşadık. Bazı toplantılarda ikilik yaratıyorlardı. Bu toplantılar içinde bir seferinde de birbirimize girdik. Bayrak Atatürk yüzünden, Türkiye Cumhuriyeti yok şöyle yok böyle diye birbirimize girdik. Mehmet Çaba'yı 3 kişi sakladık. O şekilde kaçırdık. Yani evet, gerçek bu. Frankfurt'taki toplantıda da Metin'in anlattığı gibi Frankfurt'ta toplantıda da böyle şeyler oldu. Çok özür diliyorum. Bazı çekemeyen insanlar gitti. Tuvaletleri tuvalet kağıtlarıyla doldurdular. Yani toplumu kötülemek için. Bunları hep yaşadık. Yaşamayan arkadaşlarımız vardır.
Şinasi Koç geldi buraya, dedeyim dedi, halbuki dede değildi bu rahmetli, Allah rahmet eylesin. Cenazesine de gittik ama dede olmadan bu işlere girişti. Para toplamış ve Alevilik bir de o da kötülendi. Alevilik için çaba harcayanlar. Ve bu şeyleri yaşadık, olayları yaşadık, acıları yaşadık. Ama bugün şurada oturuyorsak, elini taşın altına sokup bugüne kadar getiren arkadaşlarımıza candan teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Herkes bu işin içinde var. Eskisi gibi değil. Duyarlılar artık. Köln'deki yürüyüşte, Metin onu fark etmemiş galiba. Köln'deki yürüyüşte bir grup arkadan bizim toplumu protesto ettiler, bayrak açtılar. Belki de farkında olmamıştır. Orada da onları da yaşadık. Eğer ki bunları yaşamasaydık, bunlara karşı gelmeseydik ve Azizgil'in gençlik toplantısında evimizde 34 genç vardı. 34 tane genç vardı. Hiç unutmuyorum. Aziz, benim kızım da o zaman gençlik kollarındaydı. Reyhan Özkuzucu. Alevi dergisinde de yazdı, bir şeyler, röportajlar falan yaptı. Tam 34 kişi, herkes evine götürdü. O gençleri evlerinde yatırdı. Onlara gereken şeyler yaptılar. O günden bugüne kadar gerçekten Aziz gençlik kollarıyla birlikte içimizde Sedat Erdur yine öyle. Buna benzer genç arkadaşlarımız var. Sonradan katılanlar şimdi biraz önce Metin'e söyledim. Elimizde ancak elim kadar bir gelir gider defterimiz vardı. Hala duruyor o gelir gider defteri. Şimdi üniversiteyi bitirmiş, okumuş ve bilgili arkadaşlarımız bu işi yönetiyor. Çünkü hepimiz Türkiye'den kopup gelmişiz, neyin ne olduğunu bilmiyoruz. Ve buna benzer şeyler yaşadık. Ve bugünü de bizlere getiren, tekrar ediyorum, siz gibi değerli kardeşlerim, bacılarım, abilerim, bizleri bu güne kadar getirdiniz ve burada bir var olduk. İnşallah bundan sonra daha iyi olacaktır. Metin'e de teşekkür ediyorum. Çok güzel bir anıyı dile getirdi ve insanlar yaşadıkça o anılarla yaşayacak. Okumak iyidir. Ve bir daha bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar, ben bütün etkinliklerde, kültür gecelerinde, cemlerde bir sürü kasetler çektim. Kasetler çektim ve 15 sene dernek adına kitap sattım.
Bu arada kitap satarken kötü yuhlandık, kötü şeyler söylediler. Alevi olduğun halde Sünnilerin kitaplarını satıyorsun dediler. Ben de Ahmet Aydemir, Allah rahmet eylesin. Ahmet Aydemir'e gittim. Dedim ki abi sizin evinizdeki hep kitaplar Alevi kitabı mı, Sünnilerin yazdığı kitaplar da var mı? Dedi ki Sünniler. O zaman arkadaşa cevap verdi. Ha şimdi biz bunları da yaşadık. Her şeyi yaşadık ama bugüne şükür olsun ki sizler gibi bizler de buraya gelip gidiyoruz. Çatının altında yaşamaya çalışıyoruz.
Eyvallah.
Bana bu sözü verdiğiniz için ve tekrar anılar tazelettiğiniz için sizlere teşekkür ederim. Canlara da iyi akşamlar diliyorum.
Şimdi arkadaşlar anlattı. Bana anlatacak bir şey de koymadılar gerçi ama ben de yine bildiklerimden söyleyeyim. Önce hepinize saygıyla selamlıyorum, hepinize saygı duyuyorum. Ve derneğimizden, derneklerden gelip geçmiş yani vefat eden bütün canlara Allah'tan rahmet diliyorum. Ve diyorum ki ben kurucu üye olarak eğer derneğimizin kurulma çalışmalarında, federasyonun kurulma çalışmalarında bir dizi emek hizmet aldığımda emek verdiysem benim en büyük kazancım işte buradaki şu oturduğumuz salon. Bunun yanı sıra bilmiyorum kurulma çalışmalarının neresinden nasıl başlayayım onu da bilmiyorum. Aslında bunu tam söylemem gerekiyor. Şimdi Dortmund'da DK adında arkadaşımız kurulma çalışmalarını yürütüyor. Fakat bu işi başaramamış ya da arkadaş toplayamamış. Bir gün eşiyle bize geldi. Birinci gelme, ikinci gelmede üçüncü, 3-4 kişi geldiler. O arada arkadaşımızın birisi de ilk parayı ödedi bizim evde. Sonra iki genç arkadaşımız var. Sedat Erdur, Hasan Bozkurt. Bunlar König Havuzu'ndan bize yer aldılar. Toplantılarımızı orada yaptık. İlk kuruluşu da orada kurduk zaten. Ondan işte DG adlı arkadaş başkan, ben yardımcısı oldum. Hatta orada tartışmalarımızın içinde bir ben neler söylediysem gerçekte de bana hiç unutmuyorum bunu. Sen çok karamsarsın dedi. Ben de hep aklımdan geçenleri o tarihte anlattım. Çünkü bizim dernek kurmamızı istemiyordu o zamanın gençleri.
Hatta belki birini bırakıp birini söyleyeceğim. 1 Mayıs König Havuzu'nun civarında yapılırken o zamanın çocukları semah dönecekti. O günün gençleri bize König Havuzu'nda yer bile vermediler semah dönmeye, o çocukların semah dönmesine. Sonra derneğimizin kurulma çalışmaları, birini bırakıp birine geçiyoruz da, kurulma çalışmaları 17 Mart 2020 tarihinde bizim Bonştrasse'deki yerimizde oldu. O da neden bizim orada oldu? O tarihte kurulan derneklerin içinde bir tek bizim yerimiz vardı. Küçük veya büyük, o kadar bizim yerimiz vardı. Orada topladık. Hatta orada ben de bir konuşma yapmıştım. Konuşmanın peşinden de o zamanın bildiğim kadarıyla gelenlere dörtlükler yazmıştım. Sonra derneğimizin birini bıraktım, birini söylüyorum. Kurulma çalışmalarına gelince zaten oradan başladık. König Havuzu'ndan başladık. İşte bize yer vermediklerinden başladık. Hatta bildiri, dernekler için bir bildiri dağıtmamız gerekiyorsa ya işte düzenleyeceğimiz gecelerde falan bir şeyler yapmamız gerekiyorsa hiçbir basın bizim şeylerimizi almadı. Bildiri, reklamlarımızı almadı. Hatta bir iki sefer tahmin edersem Köln Radyosu'ndan yapıldı. Yapıldığı kadar. Sonra bu federasyonun kurulma çalışmalarında Dortmund'da Steinplatz denen yerin köprünün orada bir arkadaşın döner yeri vardı. Adını söylemeye gerek yok. Kendi Malatyalı, gittik yemek için oraya müracaat ettik. Siz Alevi Derneği kurdunuz diye yemek bile vermedi bize. O zaman herkes karınca kadirince o zamanki insanları evlerinde yaptı. O zamanki toplantıları işte gelen misafirleri paylaştık. Bir sürü anlatacak şey var. Hepsi zaman zaman aklıma geliyor. Ne bileyim, benim söyleyeceklerim daha çok da ama ben biraz yine unutuyorum, biraz yine işte güç bela söyleyebiliyorum. Tekrar sıra geldiğinde biraz bir şeyler daha söyleyebilirim. Ben gerçekte diye vermek istiyorum. Şeyde tek bir cümle daha söyleyeyim. O tarihte bizim üyemiz 46 üyemiz vardı. 46. Sayılı 35 üye aidat ödüyordu. Sayılı. Kimi üye akşam üye oluyordu. Sabah para işi çıkınca istifasını veriyordu.
Ondan sonra bu 45 üyenin zaten 35 tanesi şey veriyordu, para veriyordu.
Aidatlarını veriyor.
Bunlar da zaten hep buralara yazdım. Bazı yazdığım dörtlükler de var. İsterseniz onlardan size hangisini isterseniz onlardan da okuyabilirim. 20 neyse öte yanını söyleyeyim. Ağlar yer içerler kestanenin balını. Doktor karnı bilemezler acın halını. Bekler olduk ayçiçek yağının yollarını yolunu. 22. asırda bizleri ne hallere düşürdü dünya. Tatlı olur Mekke ile Medine'nin hurması, üretir balda Sinop'un bal kestanesi. Yapamaz oldu balı, kovanında bal arısı, arıları da işsiz koydu Sinop'un bal kestanesi. Derneğimizden, değirmenimizden alırız buğdayla yulafın ununu. Bulabilirsek içine katarız kestanenin balını. Arılar öldü, boş kaldı arıların kovanı. Arısız üretilen bana da yetmez oldu paramız. Hurma pahalıdır, Ramazan'da yetişemiyoruz hurmaya. Yoksulluk kaderimizdir, yoksulluğu takmayın kafaya. Ne bulabilirseniz iftarınızda onu koyun sofraya. İftarınızdan kalanı sabah sahurda da yersiniz. Ağalar koyunu kuzuyu parçalayıp yiyor. Bazıları da 3-5 yerden maaşlar alıyor. Fakir fukara yoksullara da sabredin diyor. Siz yiyin beyler yiyin, patlayana kadar yiyin. Gönderdik mandaları bizim elin çayırına, manda sütü de konur Afyon'un kaymağına. Kaşık atardık bizler de manda yoğurduna, hayvancılığı bitirildi, ne manda kaldı ne de yoğurdu. Zamlar kendi zamının üzerine zam yapıyor, ağalar da haklarımızı bütün bütün yutuyor. Fakir fukara da pazar artıklarını topluyor, yoksullara da porsiyonlarınızı küçültün diyorlar. Her gün, her gece ekmeğe zam yapılıyor, pide çok pahalı, gücümüz yetmiyor, hem de çabuk bayatlıyor, öyle demişlerdi. Simit de uçmuş aya yolculuk yapıyor, ekmek adlı biz yayan olduk, gıdalara yetişemiyoruz. Ben Celal'ım, benim de sabrım dolup taştı, yoksulluk canıma sineme yaralar açtı. 22. asır, 19. asırı da geçti. 19. asırda karneyle ekmek alıyorduk ya. Et, sucuk, pastırma, börek, çörek, kadayıf, baklava, daha nice gıdalara yetişemez olduk. İhtiyaçlarımızı alabilmek için kuyruklarda bekler olduk. Hepinize teşekkür ederim.
Diline sağlık.
Buna benzer çok.
Diline sağlık.
Evet değerli dostlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın Subaşı, Sayın Kaçmaz, sizler de hoş geldiniz. Çok önemli bir kurumda bulunmaktasınız. Sizin de vurguladığınız gibi bu kurum Avrupa'da 3. kurum olarak kurulmuştu. Onun akabinde o zamanki ismiyle 8 dernekle şimdiki ismiyle Almanya Alevi Birlikleri Federasyonu kurulmuştur. O nedenle tarihi bir misyona sahiptir. Diğer tarafta samimi söylemek gerekiyorsa bu kurumun değerli canları hem maddi anlamda hem manevi anlamda çok duyarlılar, çok duyarlı davranmışlardır. Çünkü örnek vermek gerekiyorsa son o deprem nedeniyle bir kampanya başlanmıştı Avrupa genelinde. Ama en fazla kampanyayı toplayan 8.000 euroluk bir kampanyayla Avrupa'da birinci olan bu kurum o kampanyayı başarmıştır. Şimdi değerli dostlar, bugünü değerlendirirken geçmişe de göz atmak gerekiyor. Nedir o? Düşünün. Türkiye'de bizler ekmek parasına da olsa bu çeşitli Avrupa ülkelerine dağılmış durumdaydık o zaman. Sağımıza baktık, solumuza baktık, herkesin toplum yerleri mevcutken Alevilerin gidebileceği bir yer yok. Alevilerin dertleşecek bir yerleri yok. Dedik ki bu dünyada 6,5 milyar insan yaşamaktaysa hepsinin inanç yerleri mevcutken, toplum yerleri varken bizim niye yok? Yani 6,5 milyar insan deli de biz mi akıllıyız? Bunu düşünerek tabii ki dağılmış bir toplum, yok edilmiş bir toplum, fakirleşmiş bir toplum, korkularında dağların eteklerinde barınmayı kendine yuva edinmiş bir toplum. Sizler ne yapıyorsunuz? Yüzyıllar sonra o toplumu toparlamaya çalışıyorsunuz. Ve netice itibariyle bu dernekleşmeler gerçekleştirirken tabii ki onun zorlukları olduğunu çok iyi bilincindeydik. Niye? Çünkü tabii ki hepimiz Aleviyiz ama Aleviler kasıtlı bir şekilde yöresleşmiştir, dağıtılmıştır. Kültüründe, inancından mahrum bırakılmıştır.
Tabii ki ister istemez olumsuz olayları yaşayabileceğinizi göz önünde bulundurmak zorundasınız. Dedik ki aklın yolu birdir, bu toplumu illaki birleştirmek zorundayız. Gün gelecek ki toplum kaynaşacak birbirlerine, inansal anlamda da o yöreselliği bırakıp birlik ve beraberlik içerisinde gereken neyse onu yapacaktır. Tabii ki toplumda gerçekten de aynı noktaya gelmiş oldu. Niye? Şunu söylemek gerekiyorsa, Çorum'daki bir yapılan bir inanç yemi, Erzincan'daki yapılan bir inanç yemi aralarındaki farklar var. Bunların nedeni neydi? Yöresleşmeydi. Ama çok şükür o yöreleşmeyi büyük bir sabır göstererek birleştirmeye çalıştık. Netice itibariyle dediğiniz gibi Sayın Metin Bey bize bırakmadı örgütlenme hususunda. Şimdi bir toplumun başarabilmesi için değerli dostlar, birlik ve beraberlik çok önemlidir. Birlik ve beraberliğini toplamayan, başaramayan bir toplumun başarı şansı sıfırdır. Birlik ve beraberliği korumanın anlamı tabii ki nedenleri de var. Nedenler şudur. Hem genel anlamda söylemek istiyorum hem de bizim bu toplumda. Bizim bir kurumda biz kurumlarımızı seçerken her şeyden evvel ben değil. Neyi esas almışızdır? Bilgi ve lekati esas almıştır. Kimin bilgileri varsa, kim bu yolu daha güzel yönetebiliyorsa, kim örgütlenmeyi daha bir basamak, iki basamak yukarıya kadar çıkabiliyorsa hep o insanları desteklemişiz. İşte Dortmund kurumun başarı şansı da bana kalırsa oradan geliyor. Bu yalnız Dortmund'da olmamalı. Tüm kurumlar eğer bunu başarabilirlerse başaramayacağımız hiçbir şey yoktur. Başarmanın tek bir şansı da yine de toplum kendine güvenmelidir. Başkasında medet ummamalıdır. Eğer toplum kendine güveniyorsa her şeyi başarabilmiştir. Düşünün, Avrupa'daki şimdi kurumlarımız yokluk nedeniyle sırf Almanya'da 170-180 tane cemevleri vardır. Bu cemevlerin %70, %60 oranına da herkes mülkiyet sahibi olmuştur. Bir zamanlar ABF'nin şimdiki ismiyle yeri yokken 3,5 milyon Markla o zaman alınmıştı. Zar zor ödeniyordu. Yani birçok zamanlarda bu Dortmund'da ödünç para istenmişti, o yardımda bulunduk diye kurum ayakta kalsın. Ama şimdi çok şükür ABF'nin binası borcunu ödediği halde 6-7 milyon değerindeki bir değeri vardır. Düşünün. Yani sonuç itibariyle birlik ve beraberlik çok iyidir ama Dortmund yine dediğim gibi önemli bir kurumdur. Çok işleri başarmıştır. ABF'nin kurulmasına öncelik edilmiştir. Avrupa'da üçüncü bir kuruluş olarak kurulmuştur. Ama tabii ki Dortmund şanssızlığı da yaşamıştır. Nedir o şanssızlık? Bir projemiz vardı biliyorsunuz. Yani merkezi bir bina projemiz ama ne yazık ki o da toplumdan gelen bir şey değildi. Belediyenin bizi oylaması, belediyenin bizi o kadar nitelendirmesi nedeniyle 7-8 seneden beri o bina sahibi olamadık. Ama inşallah ya bu senenin sonunda <laughs> ya da gelecek sene inşallah bu topluma layık olduğu o binayı kurup tüm ihtiyaçlarımızı da bu şekilde gidermiş olacağız. Ben tabii ki satır başlarında başladım. Bu kadar insan var. Haksızlık yapmayalım. Ben burada son vereyim. Hepinize saygı ve sevgiler.